Merhaba arkadaşlar, kanalımdan kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Yeni abone olanlara da kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün bu modeli anlatacağım size. Çok şık ve çok güzel. İster bebek battaniyesi yapın, ister e, yelek yapın, ister bebek e, hırkası yapın. Çok güzel, çok şık ve çok da basit arkadaşlar. Bugün bugün bunu anlatmaya sizi çalışacağım arkadaşlar. İpim e, Alize Angora. Tığımda siz nasıl elinize yatkın olursa o tığı kullanabilirsiniz. Evet, şöyle bir trabzan gittim. İki gül anlatayım size. Şöyle iki zincir çektim. Hemen bir tığ başı alıyorum. Bir trabzan buraya yapıyorum arkadaşlar. bir, bir, iki, üç de çıkıyorum. Zincirim az oldu herhalde. İkinci trabzanımı yine bir tığ başı alıyorum. bir, iki, üç de çıkıyorum. Kenara dört trabzan yapıyorum. Şu anda üç yaptım. Bir tane daha yapayım. Evet, şimdi çiçeğimizi hep beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen trabzanın başına bir pipirik yapıyorum. Aynı yuvaya bir trabzan daha, o normal yapıyoruz arkadaşlar. Buraya on trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya on trabzan, on e, pipirik trabzan yapacağım. Şöyle göstereyim. Aynı yuvaya. Evet. Evet, şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olmuş. sekiz, evet, dokuz, on. Evet, on tane oldu. İlmeğimi bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. Şuradan kafese tığımı geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. Evet, şöyle ilmeğimi ilmekimi geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet. Şuradan trabzanıma devam ediyorum. Evet. bir, iki, üç. Burada yedi trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı bir tane daha yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Pipirime devam ediyorum. Evet, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci. on tane olacak pipiriklerimiz arkadaşlar. dokuz. Evet, ilmeğimi bırakıyorum. Şöyle çeviriyorum.
Evet. Pipiriklerim ortaya çıktı. Tekrar çeviriyorum. Tığ başını alıyorum. bir, iki, üç çıkıyorum. dört, beş, altı, yedi. Kenara da bir tane bir gülümüz daha oluyor arkadaşlar. Eğer yelek yap yaparsanız kenarına biye gidiyorsunuz arkadaşlar. Hemen bu gülü de yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, ilmek, ilmeğimi bırakıyorum. Tığımı kafese giriyorum. Kaydırma usulü yapıyorum. Zincirimi çekiyorum.
Evet, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen trabzanıma giriyorum. Hemen yanındakine de. Evet arkadaşlar, yedi trabzan yaptım buradan. Şimdi gülümü yapacağım. Şöyle tam ortada olacak arkadaşlar. Evet. Şöyle göster, devam edeyim. Aynı yuvaya tekrar şöyle. Aynı yuvaya on tane trabzan yapıyorum. Pipirikli trabzan. İpimi şöyle alayım. altı tane. Evet, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha yapalım.
İlmeğimizi bırakıyoruz. Tekrar şu kafese giriyoruz. Kaydırma usulü kaydırıyoruz. İpimiz çıktı ilmem. Tekrar yedi trabzan yapıyoruz. dört, böyle beş, altı, yedi. Evet, yedinciyi de yapalım. Hep beraber. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir pipirik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, evet, onuncu yapıyoruz.
Evet, ipimizi bol bırak, ilmeğimizi bırakıyorum. Tekrar kafese giriyorum. Kaydırma usulü. Aha, tığım, tığım yine çıktı. Tabi böyle olmaz. Masada olduğum için arkadaşlar böyle oluyor. Olmaz yani. Çok basit, çok kolay. Kaydırma usulü kapattık. Evet. Evet arkadaşlar, çiçeklerimiz meydana geldi. Evet arkadaşlar. E, yelek yapmak isterseniz arkadaşlar şöyle koltuk kesiyorsunuz. Yakayı da şöyle kesersiniz ya da şu kadar kesersiniz. Evet, yani yelek yaparsanız böyle büyütürsünüz arkadaşlar. Yelek modelinize göre, bedeninize göre. Diyelim yakayı şu kadar kesersiniz. Koltuğu da bu kadar kesersiniz. Ya da bu kadar kesersiniz. Sonradan bir yesini gidersiniz arkadaşlar. Yani yelek çok şık olur bunun yeleği arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ettim.